Selamlar, sevgiler, canlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kokoş bir tarif hazırlayacağız. Kırmızı pancar salatası. Bir tane büyük boy pancar, iki üç tane de küçük boy havuç kullandım. Pancarımızı çiğ olarak böyle rendeliyoruz. Ben çiğden rendeleyip daha sonra soteliyorum. Dilerseniz haşlayıp ondan sonra da rendeleyip yapabilirsiniz bu salatayı. Ama bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Çünkü sotelendiği zaman daha lezzetli oluyor. Hani haşladığın zaman biraz daha tadı farklı oluyor. Yani böyle yumuşak oluyor. Ben o şekilde fazla tercih etmiyorum. Evet, havuçlarımızı da aynı şekilde rendeliyoruz. Dilerseniz havuç da kullanmayabilirsiniz ama ben bazen havuçsuz da yapıyorum. Sade pancarla. Bazen böyle havuçlu da güzel oluyor ama. Bu kırmızı pancarı mutlaka yemenizi öneririm. Çünkü gerçekten çok faydası var. Yani haftada en az iki kez tüketmenizi tavsiye ederim. Özellikle kansızlığı önlüyor. Tavamıza iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı koyalım ve ısıtalım. Rendelemiş olduğumuz havuç ve pancarımızı tavamıza alıp soteleyelim. Rengine bakar mısınız? Ne kadar güzel gözüküyor. İştah açıcı, kıpkırmızı. Yani böyle hiç sotelemeden de e, tüketebilirsiniz. O şekilde de çok güzel oluyor. Turşusu da çok güzel oluyor. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekleyip karıştıralım. Hafif e, suluydu. Gördüğünüz gibi suyunu çekti, yumuşadı. Birkaç dakikada kavurduktan sonra yeterli olacaktır. Evet, şu an çok güzel oldu. Artık altını kapatıp soğumaya bırakabiliriz. Karıştırma kabımıza boşaltalım. Yani iyice soğuması gerekiyor. Bu şekilde pancarlarımız soğuduktan sonra saklama kabına koyup buzdolabının alt kısmında iki üç gün e, bekletebilirsiniz. Servis yapacağınız zaman yoğurtla karıştırıp yiyebilirsiniz. Büyük kolaylık oluyor.
Bir kase süzme yoğurt, bir yemek kaşığı kadar mayonez, bir diş de sarımsak kullandım. Sarımsak gerçekten çok büyük lezzet katıyor. Mutlaka deneyin. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz. Güzelce karıştırıyoruz yoğurdumuzu. Canlar, lütfen desteklerinizi bekliyorum sizlerden. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Kanalıma da ücretsiz abone olabilirsiniz. Evet, şimdi yoğurtlu karışımımızı soğumuş olan pancarlarımızın üzerine döküp karıştırıyoruz güzelce. Yani tariflerim nasıl? Beğeniyor musunuz? Hoşunuza gidiyor mu? Kanalım nasıl? <laughs> Videolarım güzel mi? Yorumlarda yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Nerede ne yanlışım var, hatam, eksiğim. Hani onları siz, yani izleyiciler daha iyi görüyorsunuz. Sizlerin değerlendirmeleri, yorumları benim için çok önemli. Mutlaka bekliyorum. Ben böyle bir farklı sunum <laughs> hazırlamak istedim. İki tanesini greyfurtun üzerine koydum. Farklı, porsiyonluk, hani böyle gün masalarında falan da değişik, güzel duracağını düşündüm. <laughs> Böyle bir şey hazırladım. Size de fikir olur belki. <laughs> Ama çok hoş oldu gerçekten. Üzerine ceviz ve, e, nar koydum. Nar gerçekten çok yakıştı. Hem renk olarak güzel bir uyum sağladı, hem lezzet olarak <laughs> güzel oldu. Farklı sunum arayanlar deneyebilirler bu şekilde. Elma, portakal, mandalina, hatta ayva, onlarla da deneyebilirsiniz. Evinizde hangi meyveniz varsa. E, cevizli sosu için de tavamıza yine iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı koyup küçük kase ceviz doğranmış. Cevizlerimizi önce yağ ile birlikte güzelce kızartıyoruz, böyle çıtırdatıyoruz. O zaman daha lezzetli oluyor. Cevizin yağısı lezzeti çıkıyor, daha güzel oluyor. Bir tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber ekleyip kapatıyoruz altını. Bir de bu şekilde hazırladım. Tabakta servis yaptım. Hani iki türlü de, bunu da cevizli yaptım üzerini. İki türlü de deneyebilirsiniz. Gerçekten sunumuyla, e, lezzetiyle çok farklı, çok güzel bir salata. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Tariflerimin devamı için beğenilerinizi esirgemeyin. Hoşça kalın.